Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün rehber videolarımıza, unit rehber videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere geçen bölümde Iron Reaper ve Falconetti topçularını incelemiştik. Bu bölümde ise oyunun kaderini değiştirebilecek iki unitten bahsedeceğiz. Birinci olarak Simaki Yiğitleri. Biliyorsunuz 5. sezonda birim terfisi olarak geldi Simaki Yiğitleri. Mızraklı çavuşu terfi ettirerek Simaki yapıyordunuz. Ve yanılmıyorsam 3 ya da 4 sayfa olması lazım bir görevi var Simakilerin. Görüyorsunuz arkadaşlar Unity. Şimdi Simaki mızraklı çavuştan çok çok daha güçlü bir unit. Çok fark var aralarında. Çok cidden elit bir birim oldu artık. Yani savaşlarda Simaki olmazsa olmaz artık. Yani mızraklı çavuş nerf yedi gibi bir şey oldu bu Simaki geldikten sonra. Çünkü hani eskiden mızraklı çavuş cidden çok güçlüydü. Bu abiler geldikten sonra mızraklı çavuşlar artık daha güçsüz gelmeye başladı. Evet. Şimdi dilerseniz özelliklerinden bahsedelim, dezavantajlarından, avantajlarından bahsedelim, skill'lerinden bahsedelim ve nasıl kullanıldığını bahsedelim. Ondan sonra da diğer ünitemiz olan Elit İmparatorluk Arkebüzcülerine geçeceğiz. Imperial Arkebüzler, tüfekçiler yani. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten Simakileri. Şimdi 3 çeşit dizilimi var. F1, F2 ve Phalanx F3 düzeni. Gördüğünüz gibi böyle düzenleri var ve iki tane skill'i var. Ben de 3 yazdığına bakmayın. Şu doktorin, kalıcı bir doktorin, mor doktorin yani. O normalde yok. Siz doktorin takarsanız sizde de olur yani. O can basma doktorini olduğu için 3 tane gözüküyor ama normalde 2 tane var. Şimdi birinciyi biliyorsunuz. Bire bastığınız zaman yere oturuyor ve bu abiler yere oturduğu zaman %12 daha fazla hasar atıyor. Çok güzel bir özellik. Mızraklı çavuşta biliyorsunuz bu yok. Ve bu abiler yere oturunca arkadakiler de vuruyor. Yani şimdi birden kaldırdım. Şimdi şu üstü kapatanlar normalde hasar vuramıyor. Üstü kapatıyorlar çünkü sadece alttakiler hasar vuruyor. Biliyorsunuz mızraklı çavuşlar böyledir zaten. Bire bastığınız zaman üstü kapatanlar da yere oturuyor ve onlar da hasar atmaya başlıyor. Yani dizilim yaptığınız zaman her şekil mızraklı çavuştan çok çok daha fazla hasar çıkartıyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz, oturtturuyorsunuz. F2'de de böyle oturtturuyorsunuz. Şimdi hemen birimler üzerinde deneyelim. Nasıl kullanılır Simaki? Onu bir görelim. Şimdi birinci skillini tanıttık. İkinci skill'i charge. Biliyorsunuz bu şeylerde de var. Mızraklı çavuşlarda da var. Ama bunun kadar değil. Şimdi charge nasıl kullanılır? Charge attınız. Bastı bastı çat. Oturtturdunuz. Şarj bittikten sonra bu abileri oturtturacaksınız. Yoksa biliyorsunuz hani bu tür birimler arkadan fazla hasar alıyor. Hasar aldıkları için de oturtturacaksınız direkt ve hepsi beraber hasar atmaya başlayacak. Çünkü üstü kapatanlar da oturduğu için birden hasar atanınız işte 32 kişi bunlar. 16 kişiyken 32 kişi çıkıyor. 32 kişi aynı anda vuruyor. O yüzden yere oturtturun. Şarjı attıktan sonra yere oturtturun. Biliyorsunuz zaten şarj işte bir yere gitmek istediğiniz zaman hasar almadan götürmesini sağlıyor. Şimdi bu abiler nasıl kullanılacak? Kalkanlı bir birim zaten hani bir yeri kapatmak ya da otur kalk yaparak bir yeri ileri sürmek. Otur kalk dediğim ne? Şimdi aldım, oturdum, kestiler, ileri aldım, oturtturdum, kestiler, ileri aldım, oturtturdum, kestiler. Böyle böyle devam ediyor. Oturduğunuz zaman, yani oturtturduğunuz zaman daha fazla hasar veriyorlar. O yüzden otur kalk, otur kalk yaparak çok büyük bir alanı egale edebilirsiniz. Ve önünde çok fazla bir birim dayanmaz bunun. Yani bunun üstüne işte bir piyade birimi şarjlarsanız direkt yok olacağını görürsünüz. Ve bunların önünde de beklerseniz sizi patates ederler. Çünkü hasarlar çok yüksek. Zaten biliyorsunuz, oynuyorsunuz Simaki'yi. Böyle bir birim. Hatta doktorinden de böyle bir heal atma özelliğimiz var. Mesela okçulara şarj atacaksınız ki hasar yemesinler. Şarj attınız. Okçularda oturtmanıza gerek yok. Kalkan vuruşu var zaten. Atak verdiğiniz zaman kalkan vuruşu yaptığı zaman ekstra kalkanıyla hasar veriyor.
Öyle. Kalkanıyla hasar vurup daha güzel hasar çıkartabiliyorsunuz. Şimdi ise İmparatorluk arkebüzcülerine geçeceğiz. İmparatorluk arkebüzcüleri uzakçı bir birim, tüfekçi bir birim. Onlara göz atacağız. Onlar nasıl kullanılır? Ne tür özellikleri var? Hani ben şunu iddia ediyorum. Tersiyo'nun yerini tutabilecek bir birim. Yani Tersiyo'yu açmamışsınızdır, kullanmamışsınızdır.
Your unit is retreating.
Ya da Tersiyo yerine bunu fullemişsinizdir. Gördüğünüz gibi 1 ve 2. skill'i var. 1, istediğiniz yere böyle ateş ettirebiliyorsunuz. Otomatik de ateşleri var ama ben özellikle buraya ateş etmelerini istiyorum. Tabii kalkanlı birimlere karşı yine aynı şekilde bunlar da dayanıksız. Çünkü uzakçı bir birim. Kalkanlı birimlere karşı çok dayanıksızlar. Ama o dayanıksızlığının, yani kalkanlı birimlere karşı dezavantajını ikinci skill'i kapatıyor. Evet, şimdi ateş etmelerini istemiyorum. Evet, yine aynı birim geliyor. Bu sefer 2'ye basarak attıracağım. Az önce 1'e bastım. Gördüğünüz gibi daha çok hasar atıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü 2'ye bastığınız zaman bu abilerin engellemeyi, yani kalkanları delme durumu var. Kalkanları delme durumu var ve bu kalkanlı birimler onların karşısında daha şey duruma düşüyorlar. Daha avmış gibi gözüküyorlar. Hatta böyle yani mesela kalkansız bir birim geliyor. Kalkansız bir birim geliyor. Tekrar 2 ile. Tabi bunların mesafesi çok yüksek. Direkt eritirler. Hasarları çok yüksek çünkü. Görüyorsunuz 3.5K falan vuruyor. 3900 vuruyor. Yani Hero'nun bu unit karşısında durmasının imkanı yok. Direkt teklerler. Çok güçlü çünkü. Böyle bir unit bu da. Dediğim gibi 1 ve 2 skill'i var. Tabii yakından isabet oranı daha yüksek. Yani tüfekçiler gibi şeyler de okçuların karşısında bir yakına sokup tekrar bir 2 yapacağım.
This unit skill is on cooldown.
Şöyle az kalmalarına rağmen tabii her mermisinde bir kişi indirdiği için ve yakından vurduğu için zaten 6 kişi kaldılar. Bunları da yine aynı şekilde önüne bir kapı, Ya da önüne bir defansif birim koyarak kullanacaksınız. Yoksa bu abiler de diğer uzakçılarda olduğu gibi eriyorlar. Çünkü savunması çok az. İşte önüne bir Simaki olur. İşte başka bir şey olur. Onları koyup kullanacaksınız. Böyle bir birim. Hani dediğim gibi Tersion'un yerini tutabilecek bir birim. Kesinlikle kullanabilirsiniz. Bunun işte üstüne direkt değil de hani üzerine gelmeyen unit olursa parçalar o bulunduğu bölgeyi paramparça eder. Hero keser sürekli. Benim hani öyle oluyordu ki ben sadece işte arkada arkebüzcülerimi konumlandırırken sadece oturuyordum ve sadece kill alıyorlardı. İşte unit kesiyorlardı. Cephanesi güzel. Zaten oyun da attı. Videomuzu da bitiriyorduk. Cephanesi de fazla. Hani bir okçudan daha fazla. Dediğim gibi kullanabilirsiniz. Güzel bir unit. Kapatmadan önce de şunu söyleyeceğim. Anatolian, EU2 Anatolian klanımıza alımlarımız devam ediyor. 200'e aşkın online sayısıyla cidden çok güçlü bir Türk klanı. Siz de EU2'de oynuyorsanız biliyorsunuz zaten EU4'te EU2 birleşti. EU2'de oynuyorsanız Anatolian'a gelebilirsiniz. Saygılı, sevgili bir ortam var. Dediğim gibi rehber videoları gelmeye devam edecek. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.